Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burada 29. söz. Kaldığımız yer var hayatla ilgili ama önce hayatla ilgili mevzuyu şu paragrafı okuyalım. Birinci maksat, birinci esas burasını okuduk. Ama şöyle bir girizgah yapalım. Vücudun kemali hayat iledir. Evet, belki vücudun hakiki vücudu hayat iledir. Hayat vücudun nurudur. Şuur hayatın ziyasıdır. Şuur hayatın ziyasıdır. Hayat her şeyin başıdır ve esasıdır. Hayat her şeyi her bir zihayat olan şeye mal eder. Bir şeyi bütün eşyaya malik hükmüne geçirir. Bir şeyi bütün eşyaya malik hükmüne geçirir. Hayat ile bir şey zihayat diyebilir ki, bir şey zihayat diyebilir ki, evet, şu bütün eşya malımdır, dünya hanemdir, kainat malikim tarafından verilmiş bir mülkümdür. Nasıl ki ziya ecsamın yani cisimlerin görünmesine sebeptir. Işık cisimlerin görünmesine sebeptir ve renklerin bir kavle göre sebebi vücududur. Yani renklerin varoluş sebebidir bir kavle göre diyor Üstad Hazretleri. Yani esasında ışık olmasa rengin de bir manası olmayacak. Öyle de hayat dahi mevcudatın keşşafıdır. Hayat dahi mevcudatın keşşafıdır. Keyfiyatın tahakkukuna sebeptir. Keyfiyatın esasında göreceliliğin tahakkukuna sebeptir diyebiliriz. Yani keyfiyattan bu cümleyi algılayabiliriz. Çünkü bir görecelilik varsa bu bize nispeten gözüküyor. Evet, hayat dahi mevcudatın keşşafıdır. Mevcudattaki bütün bu olup biten meselelerde saklı olan hakikatler hayatla keşfedilebilir. Zahir olan hakikatler de hayatla anlaşılabilir. Dolayısıyla hayat mevcudatın keşşafıdır ve keyfiyatın tahakkukuna efendim sebeptir. Yani bütün bu görecelilikle ilgili bütün hakikatlerin ana sebebinde, mikyas noktasında hayat vardır. Hayatı nispetendir zamanın farklılığı, mekanın hızlı yaratılması, mekan levhalarının arka arkaya gelmesi, büyük veya küçüklüğün veya sanatın veya işte iyinin, kötünün, çirkinin, güzelin varlığının meselesi hayat iledir.
Efendim, yoksa bunların hiçbir önemi yoktur. Bir önem meselesinin de önemi yoktur. Önem kelimesinin, onu da belirtmek lazım. Hem cüz'i bir cüz'iyi külli hükmüne getirir. Yani ufak bir cüz'i meseleyi, bir cüz'iyi efendim külli, kül ve külli hükmüne getirir. Cüz ve cüz'iyi, bunlar ayrı açıklanacak zaten bu derslerde. Ama kül ve küllü hükmüne getirir ve külli şeyleri bir cüze sığıştırmaya sebeptir. Ve külli şeyleri bir efendim şeye sığıştırmaya sebeptir. Efendim mesela evet, külli şeyleri bir cüze sığıştırmaya sebeptir ve hadsiz eşyayı iştirak ve ittihat ettirip bir vahdete medar, bir ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Evet. Hadsiz eşyayı iştirak ettirip, ittihat ettirip bir vahdet medar, yani bir birliğe, hayatın hizmetine medar bir şekilde bir ruha mazhar yapmak, ruha medarlık yaptırmak kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Hatta hayat kesret tabakalarında bir çeşit tecelli vahdettir. Bir vahdet tecellisidir. O kesrette ehadiyetin bir aynasıdır. Kesrette ehadiyetin bir aynasıdır. Yani hayat meselesi böyle yüksek sırları bir arada içeriyor. Şimdi hepsini birden bu hafta açıklamayacağız. Çünkü önceki derslerde açıkladık. Fakat biz burada kaldığımız yerlerden devam edeceğiz ki bir yol kat edelim. Evet. Elhasıl denilebilir ki hayat olmazsa vücut, hayat olmazsa vücut vücut değildir. Adem'den farkı olmaz, hiçlikten farkı olmaz. Hayat ruhun ziyasıdır. Şuur hayatın nurudur. Şuur hayatın nurudur. Hayat ruhun ziyasıdır, ruhun ışığıdır. Şuur hayatın nurudur. Madem ki hayat ve şuur bu kadar ehemmiyetlidir ve madem şu alemde bil müşahede, yani gözümüzle görüyoruz ki bir intizam-ı kamil ekmel vardır. Mükemmel bir intizam var bu kainatta. Gözümüzle görüyoruz, hesaplara geçirmişiz. Bugün bütün fizik, astronomi bu meseleler üzerine yürüyor yani. Zerre miktar hesapsızlık, kitapsızlık meselede gözükmüyor. Rastgelelik diye bir şey zaten söz konusu değil. Sadece çok ince fonksiyonların teşhis edilmesi meselesi var. Kağıda dökülmesi meselesi var. Biz intizamın ne kadar ince olursa o kadar kainat dökülmesinin yüksek matematik formülajları gerektirdiğini kavradığımız için orada asla random bir meseleden, yani rastgele meseleden bahsetmeyiz.
Ve bütünüyle olayı çözemediğimiz için sadece istatistik ilmini kullanırız. Ama istatistik ilmi olayın hakikatinden sadece fikir verir, olayın hakikatini açıklamaz. O yüzden istatistik ilmi kullanıyoruz diye kainattaki meselelerin random meseleler olduğunu düşünmemek lazım. Yani rastgele. Çünkü istatistik ilmi kullanmamız sadece o fonksiyonların o inceliklerini tam kavrayamadığımız için bir nevi geleceğe tahmin yeteneklerimizi geliştirmek babında meseleyi kullanıyoruz istatistik ilmini. İstatistik ilmini kullanmamızda o harikulade nizamları ortadan kaldırmaz. Evet. Bu istatistik ilmi de bu harikulade nizamları ortadan kaldırmaz. Ama şeyi de yapmaz. Şunu da söyleyeyim. Ortalığı efendim rastgelelik ilmine havale etmez. Random meseleleri kullanmaz. Biz istatistik çaresiz kaldığımız için kullanıyoruz meselelerde. Onun altını belirtmek istiyorum. Olayın orijinalindeki fonksiyonelliği, fonksiyonların çözümlerini, ana köklerini bulamadığımız için geleceğe ait tahminlerde bulunmak noktasında veya olayın orijinalini çözme noktasında istatistik ilminden faydalanıyoruz. Bu mühendislik bir çalışmadır. Yoksa bilim bunu kullansa da tam bilimsel bir metot değildir. Sadece bir tahmin tekniğidir. Çözemediğimiz fonksiyonların yerine, koyamadığımız fonksiyonların nizamları yerine neticeleri üzerinden bir tabiri caizse toto oynamaktır. Yani bir şey loto oynamaktır diyebiliriz yani. Abi bu da bilimseldir. Elbette bilimsel de kullandığı metodoloji noktasında adı var yani. Yoksa bilim dışıdır tabii ki demiyoruz. Bilim kullanıyor. Fakat olayın fonksiyonelliğinden işi şey etmez. Ben buraya nereden girdim? Şunun için söylüyorum. Kainatın tamamında bir intizam var. Bu intizam öyle mükemmel ki her bir saniyesi, her bir halden hale geçişi efendim önceden tahmin edilebilir hesaplar, kitaplar içerisinde. Yeter ki siz o fonksiyonelliği çözünüz. Veya işte fonksiyonlar silsilesini, fonksiyonlar silsilesini veya siz buna formüller diyelim, formüller silsilesini bir nevi sonsuza ıraksayan uçlarını yeterince törpüleyiniz. O noktada şeyi tahmin edersiniz. Yani tahmin derken kavrarsınız ki kainatta mükemmel bir intizam olduğu ortaya çıkar. Zaten bu intizam olmazsa fenlerin ümidi kırılır ki biz bir meseleyi kavrayalım. Çünkü fenler bu intizam üzerine oturur. İntizam varlığın kabulü üzerine yol kat ederler ve onları not ederler. Yoksa o notların üzerine yeni şeyler inşa edip yeni deneyler yapması akıl alacak iş değildir. Çünkü random bir meselede bütün fiziğin bulduğu her şey geride kalmıştır. Yeni bir şey vardır eğer bu randomsa. Bunu çözmek için geçmiş hiçbir şekilde geleceğe yardımcı olmaz.
O noktada efendim bunu da altını çizmek isterim. Ama eğer geçmiş geleceğe yardım ediyorsa buna da istatistik ilmidir, random filan falan değildir. Sadece fonksiyonların kendisini çözemediğimiz için altını çiziyorum. Ben de geçmişteki çözdüğümüz fonksiyonlardan bir istatistik elde edip çözemediğimiz ilerideki fonksiyonları veya gözümüzün önündeki fonksiyonları göremediğimiz kısmı detaylarını anlamak içindir. Evet, bu noktada niçin söylüyorum bunu? Çünkü Üstad Hazretleri her zaman şey söylüyor, yani gözünüz önündeki diye bahsediyor. Bir müşahede diye bahsediyor. Yani gözümle görmediğime inanmam diyen insanlar için, insan evladı, şu asrın evlatları için evet Üstad Hazretleri diyor ki bir müşahede, bir intizamı kamili, ekmel, mükemmel bir intizam gözüküyor, vardır. Şimdi bu lafı işitince efendim böyle istatistik ilmi var, şu var filan falan deyip de intizamsızlıktan bahsedenlere bence yeterince bu matematiği ve fiziği bilmiyorlar. Ve şu kainatta bir imkanı, itkanı muhkem, bir insicam ahkam görünüyor. Yani müthiş bir efendim muhkem bir itkan, denk gelme, yan yana gelme, beraber yaratılma, bir mükemmel bir insicam, en mükemmelinden bir insicam gözüküyor. Madem şu biçare perişan küremiz, evet sergerdan zeminimiz bu kadar haddi hesaba gelmez. Zevil hayat ile zevil ervahı, zevil idrak ile dolmuştur. Yani şu ufacık küremiz bütün bu sermayesizliğiyle beraber ufacık bir şey olmasına rağmen, üzerinde bulunan her şeyin limitli olmasına rağmen, gayet limitleri de az ama içinde ciddi miktarda hayat ve ciddi miktarda ruhlar beraberinde ve idrak sahipleri bulunduruyor. Madem ki bu mesele böyle doldurulmuş, elbette sadık bir hads ile anlaşılır ki, yani yakinen kavranır ki efendim, kati bir yakın ile hükmedilur ki şu kusur semaviye, yani semavi saraylar, bu gökyüzünde gördüğümüz diğer bu galaksiler ve bu ötesi, şu burucu samiyenin dahi kendilerine münasip zihayat, yani oraların şartlarına münasip hayatlar, şuurlu sakinleri, sekeneleri vardır. Balık suda yaşadığı gibi güneşin ateşinde dahi o nurani sekeneler bulunur. Yani balık suda yaşadığı çok açık. Güneşin de sekeneleri var ama güneşin sekeneleri de yine ateşten veya işte o ateşe yakın meselelerdendir. Onların yapıları ki bu güneşte yaşıyorlar. Nar nuru yakmaz. Nar yani ateş nuru yakmaz. Belki ateş ışığa medet verir. Işığa daha çok medet verir, parlatır. Madem kudret-i ezeliye bil müşahede en adi maddelerden, en kesif unsurlardan, evet madem ki ezeli kudret Çok gözümüzle yine bakın bil müşahedeyi Üstad Hazretleri yine altını çiziyor. Bunu altını ben yine çizeyim. Gözümüzle görüyoruz ki manasını bil müşahede en adi maddelerden, en sıradan maddelerden, hani nedir kolayca bulabileceğin, nedir toprak kazı bulabileceğin yerde bulunan efendim en kesif unsurlardan, yani topraktaki malzemenin altından toprakta hangi malzemeler varsa onlardan yani ve bunlar kesif unsurlar yani zihayat, üstelik bunlardan elimize aldığımızda o görmediğimiz ama gözle görünmüyor, mikroskop altında rahatlıkla gözüken zihayatlarla ve bunlardan da öte bunları yapı taşları olarak kullanarak da zihruları halk eder ve gayet ehemmiyetle madde-i keyfiyeti, kesifeyi hayat vasıtasıyla madde-i latifeye çevirir. Yani gayet önemli kesif maddeleri hayat vasıtasıyla, hayat yani burada bir çevirici bir unsuru gözüküyor. Yani elektronikte de vardır bu mesele. Elektronik malzeme ifade ediyor. Madde-i kesifeyi hayat vasıtasıyla madde-i latifeye çevirir. Yani hayatın vasıtası, hayatın fonksiyonelliğini kavramış bulunuyoruz. Latif maddeler yetiştirmek, ahiret malzemelerini burada üretmek için bir hayat tezgahtır. Kesif maddeleri, yani bu katı maddeleri letaife çevirir. Efendim nasıl oluyor dememek lazım. Bugün bilim zaten senin yediğin içtiğinin çoğu mesela enerjiye çevirdiğini söylüyor. Yani bu kas gücü şu bu filan. Hadi onları geçtim. Efendim senin aklından ve kalbinden efendim çıkan alfa, beta, gamma ve birçok ışımalar var ki efendim bunlar hep madde-i latife meselesidir. Yani kafandan şey çıkmıyor, magnezyum, potasyum filan. Bildiğin ışıma çıkıyor. Ama sen nasıl bu ışıma elde ediyorsun? Uranyum yutarak değil yani. Potasyum, silisyum, şu bu filan, karnabahar, patlıcan işte veya bunun Türkçesi. Bunları yiyerek, mideye göndererek efendim bunların sindirimiyle ama bunları latif maddelere çeviriyorsun. Daha latif olan ahiret alemleri açılmadan ahiret alemlerine buradan efendim tabiri caizse nur gönderiyorsun, ışık gönderiyorsun ki nur hayatı her şeyde kesretle serpiyor. Evet, her şeyde görüyoruz ki ufacık bir toprakta bir damlacık suda hayat nurunu kesretle serpiyor ve şuur efendi ve şuur ziyasıyla ekser şeyleri yaldızlıyor ve şuurun ışığıyla ekser şeyleri yaldızlıyor. Yani manaları ortaya çıkarıyor. Bu manalar şimdi kafamızdan geçen manaların bir madde etki eden bir tesiri mi var filan. Bunlar fiktif tamamen değil mi? Hiçbiri bu öyle değil. Tamamen fiktif değil.
Hepsinin kendine ait bir hüviyeti, bir ışık dalga boyunda efendim latif nokta, letafeti noktasında bir dalga boyu var diyelim, yani anlayacağımız dilde ve bir dalga hareketi olarak bunları alabiliriz ve bu noktada bir nevi ruha yakınlığı var malzemesi olarak ve madde-i latife burada üretimi var. Bu üretim tabi orijinalinde yok. Burada yapılıyor yani yeryüzünde mesela hayat vasıtasıyla üretiliyor efendim. Ve o noktada da bu katı yeryüzü toprağı, kesif olan toprak yaldızlanıyor, parlatılıyor. Yani eğer yani uzay niye karanlık diye bir hocaya soru sormuşlardı. Müthiş bir soru vardı orada. Esasında uzay karanlık değil yani. Ben de öyle söyleyeyim. Sen bakış açına göre değişir. Sen bu gözlerle bakarsan yani binde beşini olayın gören karanlık olarak görürsün. Benim bir arkadaşım vardı. Evet, gözleri rahatsızdı. Çok parlak ışığı ancak görüyordu. %10 görme kabiliyeti vardı. Optik gözlükler gibi bir şey kullanıyordu. Çok yakından bakıyordu. Işık ancak parıldıyordu kendisine. Ondan sonra çevre karanlık gözüküyordu. Şimdi bizim uzayda da karanlık görmemizin sebebi esasında gözlerimizin limitli olmasıyla ilgili meseledir. Yoksa çok iyi biliniyor ki uzaydaki ışımaları eğer görecek bir kapasitemiz olsa ki bugün internetten görebilirsiniz. Uzay nasıl görünürdü acaba diye gayet parlak gözükürdü. Evet, bir uçtan buruca acayip latif ışıklarla dolu olduğunu o gözlerle görürdük. Yani kainat ışıklarla dolu ama sen görebiliyor musun? Mesele budur. Yani görecek kapasiten var mı? Görseydik nasıl olurduları bugün internette rahatlıkla bulabilirsiniz. Bilimsel çalışmalardır. Ben zor da değildir. O dalga boylarını görseydik elbette uzayda karanlık bir nokta belki hiç kalmayacaktı. Yani hakikaten durum budur. Ve ondan sonra bu noktada da bu şeyde nur hayatla efendim, hayat nuruyla da efendim bu karanlık malzemeleri, tabiri caizse ışığı geçirmeyen malzemeleri, latif malzemelere, belki tamamen nurdan malzemelere tebliğ ettiren bir makine var, hayat makinesi var. Ebediyete buradan malzemeler yetiştiriliyor, ebed alemine. Evet, bize paralel bir evren var bu noktada, doğrudur. O paralel evrene tabiri caizse buradan letafet peyda eden unsurlar yolculuğunu devam ettiriyor o paralel aleme ve biz de bir gün o şekilde oraya kavuşacağız İnşallah. Elbette o Kadir Hakim bu kusursuz kudretiyle efendim, bu noksansız hikmetiyle nur gibi, esir gibi ruha yakın ve münasip olan efendim sair seyalat-i latife, yani akan latif maddeleri ihmal edip hayatsız bırakmaz. Yani burayı bu kadar taşı toprağı mahlukatla dolduran Cenab-ı Hak Hazretleri, onun hadsiz kudreti, ruha daha yakın olan, hayata daha yakın olan efendim bu Latif maddeleri uzaydaki, hadsiz fezadaki akıp giden bu hadsiz latif malzemeleri hayatsız bırakması mümkün değildir. Taşı toprağı bu derece hayata zıt olabilecek karakterde olan ve tabiri caizse kendisinden başka bir var olmaktan başka bir işe yaramayacak gibi taş gibi bir meseleden hayat var eden Cenab-ı Hak Hazretleri efendim o meselede latif, ruha yakın, efendim nura yakın meseleleri, nurun ta kendisi olan meseleleri hayatsız bırakmaz, camit bırakmaz ve belki de şuursuz bırakmaz. Bunların şuurlu mahlukatı çoktur Cenab-ı Hak Hazretleri'nin bu meselede ibadı çoktur. Belki madde-i nurdan, evet burası önemli. Ben Risale-i Nur'da bu mesele bizim çok bize bir çığır açan bir meseledir bu kainata bakış açısında. Evet. Efendim, belki madde-i nurdan, hatta zulmetten, hatta esir maddesinden. Evet, nur maddesinden, karanlıktan, bakın karanlıktan, zulmetten, hatta esir maddesinden. Efendim şimdi esir maddesi yoktu, ispat edilenlere de ödül verdik, Nobel ödülü diyorsanız bu gayet salakça duruyor. Çünkü esir bir şeyin yok olduğu ispat edilemez. Bugün sonra da esir maddesi yok ama karanlık enerji var, karanlık madde var kainatı dolduran diyorsun. Bu nasıl bir şey ya? Bu mantıksız yani. Demek ki bir şey varmış esir diye adamlar şu bu demedi ki. Bir ad koydu yani kainatı dolduran diye. Önce yok olduğunu ispat edip sonra onun başka bir şey olduğunu söylüyorsunuz. Buna da Nobel ödülü veriyorsunuz. Evet, garip bir durum. Hatta esir maddesinden sen buna karanlık enerjide, karanlık maddede, ondan sonra hatta manalardan, hatta havadan, hatta kelimelerden, bakın hatta havadan, hatta kelimelerden zihayat, hayattar, zişuur, şuurlu, kesretle zihayat, zişuuru, hayattar, şuurlu mahlukatını çoklukla halk eder. Yani eder ki çok çok var eder bunları yani. Bunları hem hayattardır hem şuurlu mahlukatıdır. Efendim nurdan, ışıktan, karanlıktan, esir maddesinden, manalardan şuurlu, hayatlı mahlukatı var. Havadan, kelimelerden efendim kesretle halk etmiştir bu şuurlu, hayatlı, şuurlu mahlukatını. Hayvanatın pek çok muhtelif cinsleri gibi pek çok muhtelif ruhani, efendim ruhani mahlukları, birçok muhtelif ruhani mahlukları o seyyalat-ı latife maddelerinden, o latif akıp gidici letafet peyda etmiş, letafet özellikleri gösteren, latif özellikleri gösteren o akıcı maddelerden halk eder, yaratır. Onların bir kısmı melaike, bir kısmı da ruhani ve cin cinsleridir, ecnaslarıdır.
Melaikelerin ve ruhanelerin kesretle vücutlarını kabul etmek, evet, melaikelerin ve ruhanelerin kesretle vücutlarını kabul etmek ne derece hakikat ve bedihi ve makul olduğunu Kur'an'ın beyan ettiği gibi onları kabul etmeyen ne derece hilaf-ı hakikat, hakikate zıt, hilaf-ı hikmet, bir hurafe, bir dalalet, bir hezeyan, bir divanlık olduğunu şu temsile bak gör. İki adam, bir bedevi vahşi, evet, biri bedevi vahşi, biri medeni aklı başında olarak arkadaş olup İstanbul gibi haşmetli bir şehre gidiyorlar. O medeni muhteşem şehrin uzak bir köşesinde pis, perişan küçük bir haneye, bir fabrikaya rast geliyorlar. O muhteşem medeni şehrin çok uzak köşesinde bir perişan küçük bir haneye, bir fabrikaya, dökük bir fabrikaya denk geliyorlar. Görüyorlar ki o hane, o fabrika amele, sefil, miskin adamlarla doludur. Acip bir fabrika içinde çalışıyorlar. Acip bu, değişik bu fabrika içerisinde çalışıyorlar. O hanenin etrafı da ziruh ve zihayatlarla doludur. O hanenin etrafı da ruhlu ve hayatlar mahlukatla doludur. Fakat onların medarı ve taayüşü ve hususi şerat-ı hayatileri var ki, onların efendim hususi şart hayatları var, geçimleri var ki onların bir kısmı akulün nebattır. Yani sadece bitki yer. Yani işte otçul diyelim. Diğer bir kısmı akulü semektir. Efendim sadece balık yer mesela. Ve akulü lahmdır. Yani et yiyicidir filan yani mesela. Ondan sonra balıktan başka bir şey yemiyorlar. O iki adam bu hali görüyorlar yani. Sonra bakıyorlar ki uzakta binler müzeyyen sırlar gözüküyor. Daha yüksek saraylar, kasırlar gözüküyor. Daha uzakta bu fabrikaya döküklüğüne, bu hanenin viraneliğine nispeten ve burası da bunlarla dolu üstelik bu amelelerle efendim, ama orada muhteşem kasırlar, saraylar gözüküyor. O sarayların ortalarında geniş tezgahlar ve vüsatli meydanlar vardır ki o iki adam uzaklık sebebiyle bu bir veyahut göz zayıflığıyla, bu ben bunu tevafuk sayıyorum. Ben bunu çünkü okumadım, çalışmadım dersime, emin olun. Sadece başını belirlemiştim. Ondan sonra o da son, bu da hatta başını da dersin başında belirledim. O iki adam uzaklık sebebiyle veya göz zayıflığı sebebiyle, az önce de bunun örneğini verdim. Bir arkadaşımı hatırlatmak isterim. Tevafuk içinde tevafuk sayılıyor benim için. Tabii Buna itimat edilebilir veya etmeyebilirsiniz, serbestsiniz. Veya göz zayıflığı ile veya o sarayın sekinelerin gizlenmesi sebebiyle veya o sarayın sekinelerinin, sakinlerinin gizlenmesi sebebiyle o sarayın sekineleri o iki adama görünmüyorlar. Gözüken o kasırların, sarayların sebepleri gözükmüyorlar. Hem şu perişan hanedeki hayat şartları o sarayda bulunmuyor. Evet, şu perişan haldeki hayat şartları o sarayda bulunmuyor. Evet. Evet. O vahşi bedevi hiçbir şey görmemiş adam gibi, o vahşi bedevi hiçbir şey görmemiş adam bu esbaba binaen, bu sebeplere binaen görünmediklerinden, bu sebeplere binaen görünmediklerinden ve buradaki şartları, hayat şartları orada bulunmadığından der o saraylar sekenelerden halidir, boştur. Yani içinde kimse yoktur. Buradaki hayat şartları orada yok çünkü. Ziruh içinde yoktur. Ve efendim ruhlu varlıklar içinde yoktur. Der vahşetin en ahmakçası bir hezeyan yapar. Evet. İkinci adam der ki, efendim, ikinci adam der ki, ey bedbaht şu haktır. Ey bedbaht şu haktır. Pardon, şu hakir küçük haneyi görüyorsun ki, yani şu gördüğümüz fabrikayı, haneyi ziruh ile amellerle, ziruh ile amellerle doldurmuş. Ve biri var ki bunları her vakit tazelendiriyor, istihdam ediyor. Bak bu hane etrafında boş bir yer yoktur. Yani taşı toprağı hayattan, yani şu hanecik dökülen yerde. Zihayat ve ziruh ile doldurulmuştur. Acaba hiç mümkün müdür ki şu uzak bize görünen şu muntazam şehrin, şu hikmetli tezyinatın, süslemelerin, şu sanatlı sarayların onlara münasip, uygun, âli sekeneleri, sakinleri bulunmasın? Elbette o saraylar umumen doludur. Ve onlarla yaşayanlarla, onlarda yaşayanlara göre başka hayat şartları var. Evet, ot yerine belki börek yerler. Balık yerine baklava yiyebilirler. Uzaklık sebebiyle veya gözünün kabiliyetsizliği, yine tevafuk etti yahu, evet. Gözünün kabiliyetsizliği ve onların gözlenmekliği de ile sana görünmemeleri onların olmamalarına hiçbir vakit delil olmaz, olamaz. Adem-i rü'yet, yani adem-i vücuduna delalet etmez. Yani görünmemek Efendim olmamaya delil olmaz. İşte bu temsil gibi ecram-ı ulviye ve eczam-ı seyyare içinde küre-i arzın hakaret ve kesretiyle, hesafetiyle beraber bu kadar hadsiz ruhların, ruhlu varlıkların, şuurlu mahlukların vatan olması ve en hasis ve en müteaffin, en kokuşmuş, en hasis, en aşağı cüzleri dahi her bir menba hayat kesilmesi, her biri birer hayat kaynağı kesilmesi, birer mahşer-i huveynat, hücreler, ufak mahluklar topluluğu yeri olması, biz zaruyla bil bedahe, bil tarikil evla ve bil hakkı sadık ve hakkel yakın kati delalet eder, şehadet eder, ilan eder ki şu nihayetsiz alem, uzay ve şu muhteşem semavat burçlarıyla, yıldızlarıyla, şuurlu hayatlar, ruhlu varlıklarla doludur. Nardan, nurdan, ateşten, ışıktan, karanlıktan, havadan, sesten, rahiyadan, kokulardan, kelimelerden, esirden, hatta elektrikten ve sair seyyalat-ı latifeden halk olunan, yaratılan o hayatlar, o hayatlar ve ruhlu ve şuurlu mahlukatlar, şeriat-ı garre Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an-ı Mucizül Beyan, melaike ve can ve ruhaniyattır der diye tesmiye eder. El Fatiha. Ma'assalam.